Ve biz genellikle böyle uzun yaşayan insanlarla yapılan röportajları izlemeyi severiz. Acaba ne yiyorlar bunlar? Ne yapıyorlar? Değil mi? Kopya çekmek için güzel bir şey. Ben küçükken mesela sürekli şey vardı. Her gün yoğurt yiyorlarmış. Devamlı bir yoğurt muhabbeti vardı. Yoğurt yiyenin uzun yaşadığını düşünüyordum ben. Fakat sonra büyüdük biraz. İşte bu işlerle ilgilenmeye başladık. Ben mevzu sadece yemekle alakalı değilmiş. Ve hayatta bazı özel durumlar olması gerekiyormuş. Birinci faktör sevgili dostlar. Bugün konuyu zaten size paslayacağım birazdan. Sizin buradaki soru ve görüşlerinizi merak ediyorum. Genetik faktörler çok çok önemli. Yani ailenizde şu anda buradaki arkadaşlarımın ailesinde yüzün üstünü görmüş olan kişiler var mı? Ellerinizi bir göreyim. Bak bu ekip şanslı zaten buraya. <laughs> Özel şanslı olarak gelmişler. Fakat Şöyle de bir garanti olmasın. Yani ailede 5 kişi yüzü geçti o sizin yüzü geçeceğinizi garanti etmiyor. Onu söyleyeyim. Ama genetik olarak böyle bir silsile görüyoruz. Bu uzun yaşayan insanların büyük bir çoğunun ailesinde çok kişi yüz yaşının üstünde ölmüş mesela. Bunu görebiliyoruz. O genetik faktörleri ayrıca konuşur tartışırız. Bir de epigenetik diye bir şey var. Duydunuz mu? Epigenetik. Yani Genetik bizim her hücremizde bulunan DNA diye bir molekülümüz var sevgili dostlar. Onun içinde biliyorsunuz bütün yaşam planımız yazıyor. Bütün hücrelerimizin içinde var. Ama o yaşam planı içerisinde kayıtlı olmayan bazı şeyler bize atalardan gelebiliyor. Biz bunu bir 15-20 senedir anladık. Yani genetik kodumuzda olmayan bir şeyleri de miras alabiliyoruz. Bu mekanizmaya şimdi epigenetik diyorlar. Epi üzerinde üstünde anlamında biterim. Genetik üstü Genetiği aşan bir aktarım söz konusu. Bu da çok ilginç bir e, istatistiksel gözlemle ilk ortaya çıkmış. İskandinav ülkelerinde, işte onlar böyle çok iyi kayıt tutuyor son işte birkaç yüz, iki 200 senedir. E, onların kayıtlarını incelerlerken, böyle savaş ve kıtlık zamanında yaşayan insanların erkek torunlarının uzun yaşadığını fark etmişler. Eğer kıtlık çekiyorsa dedeleri, büyükleri yani dedelerinin nineleri Erkek torunlar baya baya dikkat eder derecede uzun yaşıyorlar. Bir de bolluk döneminde yaşayanlar var. Bu bolluk döneminde yaşayanların torunları da gene maalesef erkekler onlar da kısa yaşıyor. Demişler ki burada bir tuhaflık var yani bu tesadüf olamaz. Ve daha sonra bakıyorlar DNA dediğimiz o kütüphanemizi paketleyen hücrelerimizdeki özel protein yapılardaki bazı değişimler. Yaşamınıza bağlı, yeme içmenize bağlı, stres düzeyinizde ruh durumunuza ne bileyim hayata bağlılığınıza ve mutluluk düzeyinize bağlı olarak o genlerin, o yapıların değiştiğini fark etmişler. Ve bu değişim enteresan bir şekilde sadece bir nesil değil, iki üç nesil ileriye aktarılabiliyor. Yani biz bugün aslında ömür uzunluğumuzla ilgili atalardan baya bir arka plan devralmış durumdayız. Fakat ailesinde mesela çok fazla kanser, çok fazla erken ölüm, çok fazla ani kalp krizi görünen insanlar da olabiliyor. Ama onlar baya baya dikkate değer derecede uzun da yaşayabiliyorlar. Bizi aslında biraz ilgilendiren genetiğimiz ve arka planımızdaki hikaye ne olursa olsun şu ömrü doğru dürüst ve güzel ve verimli yaşamak ve olabildiğince de tabii bize verilen süreyi optimal kullanmak için neler yapabiliriz bugün, bugün onu konuşacağız. Bu konuda kendinizi şanslı hissediyor musunuz? Mesela bazıları şöyle hissediyor. Ben yüzü deviririm abi. Var mı öyle? Bak var bir tane herkes. Aileden tabii değil mi? Siz de alalım. Kim kim var en büyük şu anda hayatta? göründüğüm kadar genç değilim. 38 yaşındayım ben. O yüzden ninem rahmetli 104 yaşında ölmüştü ama Allah bayağı oldu öyle. Eyvallah. Siz bayağı küçük gözüküyorsunuz ama. Biliyorum evet. evet, evet Babam iyi. da öyledir. 70 yaşında havada takla atıyor adam mesela. Bak işte uzun yaşamın sırlarından biri de bu. <laughs> Şaktırmayacaksın yaşını yani. Süper. Peki yani siz böyle bir hiss, hissiyatınız var uzun yaşamaya dair. Ben 150'yi bulurum rahat diye düşünüyorum. 150 bir alkış. Hayır, <laughs> yani siz gene de çok büyük konuşmayın da. Hani şimdi televizyona çıkıyoruz bir de tamam Bütün Türkiye takip Hadi bakalım göreceğim diye. <laughs> Bundan sonraki 50 sene millet takipte. Düşünsene fenomen oluyormuş şu an. Neden olmasın? İsminiz neydi bu arada? Gökçe. Gökçe. Memnun oldum Gökçe'cim. Başka arkadaşlar böyle ben uzun gider ya ben iyiyim falan. Hiçbir şey olmaz yani. Bir test yapmıştık önceki bölümlerde rastladınız mı özellikle insanın fabrikalarını ilk konuşurken? Önümüzdeki 20-25 sene içerisinde şimdi kendimizi çok iyi hissetsek bile kesin bir arıza çıkacağına dair buradaki arkadaşların hep bir fikri vardı. Hatırlıyor musunuz? Ya hepimizde öyle bir şey var. Ya şimdi iyiyiz, güzel, hamdolsun ama bir belirti falan da olmasa şöyle bir düşününce abi 20 seneye kim öyle kim kala diyorsun ya değil mi? Kesin bir sıkıntı çıkar. Ve içimizde hep böyle aman bana gelmesin de ama en de sonunda gelecek yani onu böyle biliyoruz. Bunları engellemek için neler yapacağız? Bir kere insanın fabrika ayarlarını okuyanların ellerini bir görebilir miyim? Ama hakikaten şey yok sorarım bak. Ona evet. Tamam bayağı okuyan var. Siz biliyorsunuz uzun yaşamı sırrını. Orada yazıyor çünkü. Mesela o beş maddeye göre yani ne kadar ona yakın yaşarsan bir şekilde sistemin arıza çıkarmasını engellemiş oluyorsun. Mesela bildiğimiz temel bir şey var. Ömrü uzatan, tıbbi olarak ölçülebilir derecede ömrü uzatan tek olay nedir biliyor musunuz? Bir tane şey biliyoruz ömrü uzatan. Orta yaşlardan itibaren yediğiniz yemeği yarıya düşürmek. Üzgünüm. O güzelim kebaplar, yemekler, pastalar, çikolatalar çok iyi gelmiyor uzun ömre. Mesela yemeği kısıtladığın zaman sadece insanda da değil. Atlarda, ineklerde, farelerde, diğer bir sürü hayvanda yapıldı. Hepsinin ömrü aldığı kaloriyi yarıya düşürdüğünüzde ömür yaklaşık yüzde %30 uzuyor gibi gözüküyor. Şimdi bu acayip bir şey. Can boğazdan gelir diyorlar. Küçüklüğümüzde bize böyle tepiyorlar tepiyorlar değil mi? O şekerli bisküvileri sütün içinde ezip ezip yedirdikleri var mı aramızda? Ben onlardan biriyim maalesef. Neyse siz hiç göstermiyorsunuz. Ama ben bayağı sene gösterdim. Şimdi çaktırmamaya çalışıyorum. Bütün altyapımız maalesef böyle bıngıl bıngıl bir çocuk olması üzerine kurgulanmış. Ama sonra hepimiz ileride biliyorsunuz bir sürü metabolik problem yaşıyoruz. Erken dönemlerdeki aşırı beslenme ileriki dönemlerdeki birçok sağlık problemimizin de temelini oluşturuyor. Niye böyle? Yani yemek iyi bir şey olması lazım ama hatırlayınız biz hep tabiattaki koşullara göre ayarlandık. Buradaki durumlara göre yapılmadık. Şimdi bunları biz yeni yaptık. Bu kadar pasta börek yoktu evvelden. E şimdi kendimize bir dur dememiz gerekiyor. Hakeza daha evvel insanın fabrika ayarları ile ilgili genel bir mesajı çok kuvvetli bir şekilde vermeye çalışmıştım. Neydi o? Yokluklar dönemi için yapılmış olan insan çokluklar döneminde büyük sıkıntı çekiyordu. Bizim derdimiz buydu. Sadece yemek değil söz konusu olan. İnsanlar da çok. İlişkiye geçtiğimiz kişiler de çok fazla çok fazla kaynaktan haber alıyoruz. Çok fazla, çok çok fazla. Beynimiz bunu kaldırmıyor. Hayatımızda bir sürü seçenek var. Eski insanların hayatında hiç olmayan seçenekler. Yine zihnimiz bunu kaldırmıyor. Baş edemiyoruz bunlarla. Ve o çokluğun içinde boğulurken hem psikolojimiz hem bedenimiz uzun vadede bunlardan ciddi anlamda olumsuz etkileniyor. Demek ki biraz o beş maddeyi cebimize koyup mesela düzenli egzersiz yapanların ellerini bir göreyim. Bak ya Harbiden mi? Düzenli egzersiz yapıyorsun. Düzenli derken haftada en az iki gün yapıyorsunuz. Müthiş. Bak bu arkadaşlar çok önemli bir şey yapıyorlar sevgili dostlar. Ne yaparsanız yapın hayatta. Kötü alışkanlıklarınız olsa dahi düzenli egzersiz alışkanlığınız olması ömrünüzü kesinlikle uzatıyor ve etkiliyor. Sağlığınızı ve iyi oluşunuzu kesin etkiliyor. Çünkü bu beden hareket için tasarlanmış bir beden uzun süre bizi oturturmak için planlanmış bu devirde hepimiz o yüzden çok fazla hasta oluyoruz. Bir de üstüne biraz önceki boğazlar meselesini ekleyin. Devamlı homini gırtlak olmuyor yani. Hareketi de arttırdığınızda bu iş oldukça uzuyor. Şimdi biz teorikte sevgili dostlar 150 yıl ve üstü yaşayabiliriz. Teorikte bu durum böyle. Bir efsaneyi düzeltmek isterim. Antik insanlar, tarih öncesi insanların çok kısa yaşadığını düşündürecek bazı anlatılarla karşılaşabiliyorsunuz. Pek öyle değil. Biz çok ileri yaşlarda insanların iskelet kalıntılarını bulduk. Bu ne demek? Siz tabiatta atıyorum 50 bin sene önce, 100 bin sene önce yaşamış 80-90 yaşında bir tane insan iskeleti bile bulabilseniz o dönemde o yaşa kadar yaşamış on binlerce, yüz binlerce insanın var olduğu anlamına gelir bu. Çünkü herkesin kemikleri bugüne ulaşmıyor biliyorsunuz. Aradan milyonda bir tanesi işte bize bir şekilde denk geliyor. Demek ki doğanın koşulları içerisinde insan bayağı uzun yaşayabiliyor. İnsanın ömrü en çok ne zaman kısalmış biliyor musunuz? Tarıma geçtikten ve yerleşik hayat başladıktan sonra özellikle sanayi devrimi döneminde şu 200-250 sene önce o biliyorsunuz İngiltere'de Birmingham'daki falan filan o kötü koşullar dizilerde resmediliyor mesela televizyonda. Deri gibi çalışıyorlar, güneş görmüyorlar, doğa görmüyorlar. En önemlisi de yerleşik hayata geçmekle beraber gittikçe artan ve sanayi devrimde zirveye ulaşan salgın hastalıklar. Bunlar çok fena. Onlarla nasıl baş edeceğimize dair biyolojik bir bilgimiz de yok. Covid'de biraz ucundan da olsa bunu tattık ama gene Covid hafif hafif olanıydı. İnsanlar ilk yerleşmeye başladıkları dönemden itibaren çok ciddi ömürleri kısalmaya başlıyor. Ama sonra yine birkaç yüz senedir işte derdi veren dermanı da gönderiyor diyelim. Modern tıp devreye giriyor. Modern tıpta tekrar bizim işte bu bakımlar, işte yemek eklentileri, bir şeyler, o suplementler diyorlar ya gıda takviyeleri falan. Beslenme çeşitliliği de arttıkça biraz ömrümüz uzuyormuş gibi görünüyor. Fakat burada bir problem var. İlaca bağımlı insan sayısı çok artıyor. Sistem bir kere bozulunca onarabilecek bir tıp yerine bazı kimyasallarla ömür boyu destekleyebilecek bir tıbbı tercih etmiş gibi gözüküyoruz. Çünkü sistemin niye bozulduğunu bilmiyoruz ki yapabilelim. O ilaçları ömür boyu alarak çok ağır koşullarda bile mesela şeker hastalığı, hatta bugün AIDS gibi virütik rahatsızlıklarda bile çok uzun seneler yaşamak mümkün. Ama işte yaşamak derken nasıl yaşamak? Şimdi uzun yaşam gelince bir de bu çıkıyor değil mi? Uzun yaşayalım da nasıl yaşayalım? 100 40 yaşına kadar yaşadınız mesela ama ömrünüzün son 60 senesini son derece zorlu koşullarda geçirirseniz yani bunu kimse istemez herhalde. Biraz önce ben istemiyorum diyenler galiba bu yüzden istemedi değil mi? Aman ne, ne, ne oraya kadar gideceğim. Halbuki şu çok tatlı. Atıyorum yüz küsür yaşınıza kadar yaşıyorsunuz ve son dönemlerinizde bile kafanız işliyor. Elinizden bir iş geliyor. O köyde odun kıran amcalar gibi Doğu Demirkol anlatıyor ya. Amca devamlı odun kuruyor. TRT'de belgesel çekmeye onlara gidiyor Uzun yaşayan kişiler. Onlar gibi olduktan sonra mesele yok. Ama bizim esas problemimiz oraya nasıl varacağız? O hayatı nasıl yaşayacağız? besin destekleri, vitaminler, bir sürü işte bir şeyler yemeler. Herkes bir şeyler tavsiye ediyor. Ben tekrar hatırlatayım sevgili dostlar. Bizim insanın fabrika ayarlarının çok tasarruflu bir kısmı vardı daha iyi olmak için bir şey eklemeniz gerekmiyordu. Ne yapacaktık? Bir şeyi çıkaracaktık değil mi? Yani yediğimiz bir şeyi yemeyecektik. Yaptığımız bir şeyi yapmayacaktık. Değil mi? O kadar fazla düşünmeyecektik. Çok da fazla şey yapmayacaktık. Hatırlıyorsunuz. Bunlar mesela biraz böyle azaltma ve sadeleşme. Mesela bu devrin en önemli önlemlerinden de bir tanesi. Esas bizi yoran, bedenimizi ve zihnimizi yoran yaşamın bu aşırı karmaşıklığı.